Merhaba, ben Giraykaçar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor takımımız. Trabzonspor takımımızın maçı var. Canı gönülden başarılar dilemek istiyorum. Şimdi Trabzonspor takımımız dün bir ter idmanı gerçekleştirdi. Ter idmanına bütün oyuncular katıldı. Sakat oyuncumuz yok. Tabii ciddi sakatlıkları bir tarafa bırakıyorum. Yüzümüz güldü. Şu an Abdullah Avcı'nın elinde geniş bir kadro var. Abdullah Hoca şu an tamamen tercihlerini yapacak. Tabii ister istemez Monaco maçını da hesaba katacak. Hocamıza, yönetimimize yakın isimlerle konuştuğumuzda bir rotasyon bekliyoruz diyorlar. Ama ben çok fazla rotasyon beklemiyorum. Neden? Antalyaspor maçında bir rotasyon gördük. Ve hatta oyundan giren çıkan hep bir rotasyon düşüncesi vardı. Hep bir sonraki maç, Kopenhag maçı yanlış hatırlamıyorsam. Hep bir Kopenhag maçı vardı kafamızda ve bizim bu işi çözemediğimizi, beceremediğimizi düşünüyorum. Şimdi ben Abdullah Avcı'dan çok ciddi bir rotasyon beklemiyorum. Ama bir kadroda bir değişiklikler mutlaka birkaç tane olacaktır. Yapması gerekiyor. Monaco 2 gün dün oynadılar. 2-0 kazandılar ve bir tane rotasyon yaptı. O da sağ kanattaki Diat da vardı. Hızlı bir oyuncu hatırlayın. Onun yerine başka bir oyuncu oynattı. 2-0 kazandılar. Bizim maçımıza odaklandılar onlar şu anda. Biz de Allah nasip ederse Kasımpaşa maçını inşallah bugün kazanırız. Güzel bir skor olur. Çünkü iki tane maçı kazandık. Bu maçı da kazanarak 3. maçımızı kazanmış olacağız ve serimiz devam edecek. İki Monaco arasında da ben kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. Hem de iyi bir oyunla, gövde gösterisi şeklinde geçsin inşallah. Şu kötü oyunu o bunu bir tarafa bıraksınlar, bıraktırsınlar. Çünkü böyle bir algı da var, böyle bir gerçek de var. Biz bu kötü oyunu, isteksiz oyunu, işte maça kötü başlangıcı görmek istemiyoruz. Taraftarlar olarak biz gittiğimiz zaman şöyle bir koltuktan şöyle bir öne doğru gitmek istiyoruz. Şöyle önüne bir baskı yapmak istiyoruz. Ben inanıyorum bu takım bu kalitede yapar. İstediği oyunu oynar, domine eder ama tedbir elden bırakmamak lazım. Erken gol yediğin zaman mesela Antep'te 2 tane gol yedin kafadan 3 tane gol atmaya çalışıyorsun. Daha fazla efor sarf ediyorsun. Daha fazla istemen lazım. 3 tane gol atman lazım maçı kazanmak için. Hani maçı dengede götürsen bir tane atsan tamam ama 3 tane gol atman lazım. Böyle olunca da ne oluyor? Daha fazla efor sarf ettiğin için de 3 günde bir maç oynuyorsun. Bir sonraki maça yansıyor yorgunluğun. Bir sonraki maça yansıyor yorgunluğun ve böyle böyle giderken de bir döngü gibi zincirleme, hep bir gidiyorsun. Hep bir takım yorgun oluyor. Hep bir takımda tempo düşüyor. Sakatlıklar artıyor. Bunlar hepsi etken. Daha kontrollü, daha kompakt ve daha isteyen, rakibine çok fazla şans vermeyen, şans vermeyen ne demek? Topa sahip olan. Rakibine topu verip arkaya çekilip geçiş oyununu oynamaya çalışırsa olmuyor. Bizim takımımızın savunması, bizim takımımızın orta sahası geçiş oyununda geri yaslanarak oynamayı beceremiyor. Şu ana kadar bunu yapamadık. Hele ki Kasımpaşa gibi, Antep gibi, işte Antalya gibi takımlara karşı bunu yapmamamız lazım. Biz onlardan daha üstün, daha kaliteli takımız ve biz topu önde oynamamız lazım abi. Biz topu aldığımız zaman önde oynamamız lazım. Kanatlarımızı kullanmamız lazım. Sağlı solu atak yapman lazım. Sete çevirmen lazım. Dönen topları alman lazım. Biz Trabzonspor takımımızdan bunları bekliyoruz. Allah nasip ederse ben Bu kadronun bunu yapacağını düşünüyorum en kısa sürede. İnşallah bu akşam yaparlar. Şimdi Beşiktaş kazandı. Offside çizgisi. Fenerbahçe kazandı. O bu. Görüyorsunuz arkadaşlar, lig bu sene daha zor geçiyor. Hepimiz adına da zor geçecek. Bizler de takımımıza destek vermekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. Hani gerçekten bu sene herhalde bugüne kadar yaşanacak en zor liglerden bir tanesi yaşanacak. Şampiyonluk yarışında 4-5 takımı maksimum kafada tutacaklar. Çünkü geçen sene ciddi sıkıntı yaşadılar. Biz vurduk gittik ve ligin bayağı bir izlenilmesi düştü. Neden? Çünkü Trabzonspor takımı vurdu gitti, makası açtı. Herkesi aşağıya attı. Aşağıya attığı için de tek lider, tek şampiyon zaten sezonun hemen hemen ortasında belli oldu. Ve bu da tabii ki de kimsenin işine gelmez. Ve bizim daha dikkatli olmamız lazım ve bu yarışın içerisinde olmak istiyorsak tabii sakatlarımızın gelmesi lazım ve devre arasında mutlaka takviye lazım. Bunun için de çatır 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 oynayarak, bütün gücümüzü vererek, maç maç düşünerek biz bu işin üstesinden gelmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar takımımıza geleceğim ama Kasımpaşa bize 4-5-1 sisteminde özellikle top bizdeyken tamamen dörtlü savunmayı göreceksiniz ve önünde 3 tane çok sert orta sahasıyla oynuyor. Üçü de çok sert, çok koşan, çok basan bir orta sahası var. Dikine pas atıp ileride de Boaken gibi hızlı bir oyuncularıyla beraber ve sağ ve solda da Fal ve Elias var. Çok hızlılar arkadaşlar. Selina var pardon. Selina ve Fal var. Çok hızlı 3 tane oyuncusuyla beraber de bize atak deneyecekler. Özellikle Boaken'i canlı çıplak gözle izledim. Savunma hattımızın çok dikkat etmesi lazım. Ben birebir de bu işi hallederim der. Kendine güvenir, özgüven yaparsa hata yapar. Her zaman ikili sıkıştırma gerekiyor. Her zaman ters kademe gerekiyor. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Çıplak gözle izledim. Antalyaspor'da Veyseli ve Kudryashov'un ikisini birden sırtına alıp giden bir adamdan bahsediyorum. Oyun görüşü, ayakları çok iyi olmayan, son vuruşu iyi olmayan bir santrafor var. Ama etkili bir santrafor, yıpratıyor. Şimdi dediğim gibi Kasımpaşa bakın sezona kötü başladı. Son 5 maçta 4 tane galibiyet aldı. Ve sezona gol atmadan girdi. 11 tane gol yedi ilk 3 haftada. Daha sonra 8 tane gol attı son 5 haftada. Ve kalesinde 4 gol gördü. Her şeyini toparlamış, düzeltmiş bir takım. Tehlikeli bir takım. Erken gol bulman gereken bir takım. Daha sonra bunlar gitgide çünkü açılan bir takım olduğunu altını çizmek istiyorum. Şimdi Trabzonspor takımımıza tabii bir rotasyon bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Ama ben çok fazla beklemiyorum. Gene videonun başında söylediğim gibi. Neden? Biz rotasyonu beceremiyoruz. Bizim bir kemik bir kadromuz var. Daha sonra orada çok fazla oynama yapınca takımın ritminin bozulduğunu düşünüyorum. Şimdi kalede Uğurcan Çakır'ı ben banko bekliyorum. Eren çok fazla oynadı. Hocanın kafasından şu geçebilir bakın. Öncelikle bir alternatifleri konuşalım. Eren'i dinlendireyim. Zaten performans anlamında yıprandı. Çok yoruldu. Bandajlarla da oynamaya başladı. Ben Eren'i dinlendireyim. Oraya bir Denswil'i koyayım. Çünkü Denswil ve Vitor Hugo sürekli değişerek oynuyorlar ve bu iki oyuncu diğer oyunculara göre biraz daha dinlenme fırsatı yakalıyor. Denswil'i sol beke koyayım. Yanına Vitor Hugo'yu koyuyorum. Yanına Batra'yı koyuyorum. Onun yanına da Larsen'i koyuyorum. Ve bu formatta çıkarsak top bizdeyken Stoperlerimizi üçlü gibi düşünün. Denswil, Vitor Hugo ve Batra üçlüsünü görün. Larsen'i de orta sahaya doğru kat ettireceğini tahmin ediyorum ben. Orta sahada sayımızı bir kişi daha yüksek tutup önde top tutma risk olanağımızı, ihtimalimizi arttırmak isteyecek Abdullah Avcı. Şimdi burada Dorukhan olsaydı çok önemliydi. Neden? Dorukhan orta saha özellikleri olan bir oyuncuydu ve orta sahaya çok rahat kat edebiliyordu. Topla da gidebiliyordu. Larsen'in biraz bu özellikleri yok ama gene de hoca Larsen'i bu şekilde kullanabilir. Benim düşüncem bir, bu alternatif orta sahada nasıl bir rotasyon yapar hoca? Onu da söyleyelim. Şimdi Marek Hamšík'in yorgunluğu var mı yok mu? Sağlık durumu nasıl bilmiyorum. Hoca orta sahada bir rotasyon yapacaksa Bakasetas'ın çok iyi durumu olduğunu söyleniyor. Tabi hoca Bakasetas'ı da dinlendirmeyi düşünebilir. Marek Hamšík'i de dinlendirmeyi düşünebilir. Bu ikisinden birini dinlendirecek olursa Marek Hamšík'i kenara alabilir mi? Alabilir. O zaman Bakasetas'ı 8'e çeker. Yusuf Yazıcı'yı 10 numaraya koyar. Ama hoca Bakasetas'ın kanaması var ayağında. Ben Bakasetas'ı dinlendireyim derse de Bakasetas'ı dinlendirip Marek Hamšík'le devam eder diye düşünüyorum. Hepsini bir anda böyle dinlendireyim, orta sahayı komple değiştireyim diyeceğini tahmin etmiyorum. Ha ben normal kadroyla çıkayım derse Yusuf Yazıcı'yı sağ tarafa koyacaktır. Ben bugün Yusuf Yazıcı'yı 11'de bekliyorum arkadaşlar. Yusuf Yazıcı'nın artık çünkü girmesi lazım, ısınması lazım. Hoca da bunu düşünüyor. Bir şut atar, bir orta keser, bir frikik atar, bir faul alır. Bunların hepsini hesaplıyordur Abdullah Avcı. Ve solda Trezeguet, ileride de Umut Bozok'u bekliyorum. Neden Umut Bozok'u bekliyorum? Onu da sizlere açıklayayım. Bir kere Umut Bozok maç ritmi eksik. Az forma şansı yakaladı. Umut Bozok'un biraz daha oynaması lazım. Biraz daha hani bazı zamanlarda oyuncunun ayağı sıcak olması lazım. Ve biraz o formayı giyip gerçekten tempoya alışması lazım. Bu tamamen Umut Bozok için bulunmaz bir <laughs> nimet diye düşünüyorum. Bu maç Umut Bozok maçı. Ben Maxi Gomez kırmızı kart görmüş. Monaco'da değerlendiremeyeceğim diye Maxi Gomez'i başlatıp Umut'u kulübede tutacağını düşünmüyorum. Maxi Gomez de geç kardeşim sen madem öyle mi? Geç bekle bakalım, biz ligi de Umut'a verelim. UEFA'yı da Umut'a verelim diyeceğini tahmin ediyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Sizler de bana düşüncelerinizi aktarırsanız sevinirim. Benim ama kafamdan geçen kadro şu şekilde. Şimdi Sadet'e gel abi, ne diyorsun abi de <laughs> diyorsanız benim kafamdan geçen kadro kalede Uğurcan Çakır. İnşallah Uğurcan Çakır da toparlanmaya gider. Bakın dün Altay'ı gördünüz. Kaleye vurulan her şut gol oldu. Uğurcan ve Altay'ın üzerinde Türkiye millet olarak biz bayağı bir baskı yaptığımızı düşünüyorum ve bu iki isimle milli takımda birbirini iyice bozmaya başladılar. Sanki ben iyiyim, sen iyisin, sen hatalı yedin, ben hatalı yemedim. Birinci ben miyim, sen misin? Gibi kavgalarla bilinç altında ister istemez etkileniyor. Ne kadar o benim abim kardeşim deseler de etkilendiklerini düşünüyorum. Konumuz bu değil. Kalede Uğurcan Çakır. Ben Larsen'i bekliyorum. Bakın bekledim. Kafamdan geçen alternatifleri sundum size ama beklediğim kadro Larsen, Bartra, Vitor Hugo, sol bekte de Eren. Orta sahada ben Marek Hamšík'i dinlendireceğini düşünüyorum. Ve onun yerinde arkadaşlar Yusuf Yazıcı 10 numara, Bakasetas 8 numarada, Siopis ön libero'da, sağ tarafta tamamen Djaniny ile başlayacağını düşünüyorum. Sol tarafta Trezeguet ile başlayacağını düşünüyorum. İleride de Umut Bozok arkadaşlar. Benim ilk 11'im bu şekilde. Sizlerin ilk 11'inizi de bekliyorum. Hani tabii takımdaki oyuncuların sağlık durumlarını çok bilmediğimiz için ben bunları konuşuyorum. Bakasetas antrenmana katıldı. Bir sıkıntısı yok. Bakasetas'ın problemi olursa Bakasetas dinlenecek. Olmazsa Marek Hamšík dinlenecek diye düşünüyorum. Hani mutlaka orada bir rotasyon olabilir. Ya da hoca şöyle yapabilir. Marek Hamšík'le konuşur. Der ki 45 dakika, 50 dakika, 60 dakika her şeyini ver. Oyna. Ben seni oyundan alacağım Marek Hamšík. Biz kafadan maçı kopartalım diyebilir de. Hiç rotasyona da gitmeyebilir. Şaşırtabilir. Bakın Monaco çünkü hiç rotasyon yapmadı. Hoca da oraya bakarak ya rakip rotasyon yapmadı, ben de normal kadromla çıkayım diyebilir. Ama önemli olan detay şu. Rotasyon yapmayabiliriz. Evet ama abi kafadan gol yemek, kafadan kötü başlamak bu bizi yoruyor. Kafadan normal 0-0 devam et, 11-11 oyna, olur olmaz bakalım, ondan sonra değerlendirmemizi yapalım. Bizi yoran tarafı bu diye düşünüyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Kadroları söyledik. Sakat oyuncumuz yok. Gbamin var yedekte. İşte Maxi Gomez var yedekte. Abdülkadir Ömür var yedekte. Naci var yedekte. Lahtimi var. Yusuf Erdoğan var. Yani kenarda da hamlelerimiz var. Allah nasip ederse ben iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Kırılgan bir takım. Çok iyi bir takım değil ama mücadele eden bir takım. Ayakta kalmazsan seni yener. Geçiş oyununda iyi oynayan bir takım. Öndeki oyuncuların altını tekrar çiziyorum. Çok hızlı, çok güçlü bir oyuncu. Dikkat edelim. İnşallah güzel bir maç olur. Allah utandırmasın. Oyuncularımıza tam destek, full destek. Başarılar. Vurdun gol olsun Trabzonspor takım diyorum. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.